Gitme aşkım.
Bu havada ormana girersen böyle olur.
Lastiklerden duman çıkıyor ya. Son. Hadi.
Evet, evet. Evet. Çok şükür ya Rabbim. Of.
Şimdi de buraya battık, hayırlı olsun.
<laughs>
Şimdi de buraya battık, hayırlı olsun.
Yine taş koyalım.
Arkası batık.
He?
Bunun arkası batık.
Oran bak.
Aşkım bu sefer de bu taraf battı.
Bata bata gideceğiz. Çıktı diye sevinmiştim ama
Burası daha çukur.
Buraya benim var ya yürürken ayaklarım gömülüyor.
Benim ayaklarım su dolu.
benim korkum ne biliyor musun?
Hı.
Bu tarafa doğru yatmaz inşallah giderken.
Böyle batıyoruz işte bu şekilde. Ayaklarımı yerden kaldıramıyorum.
Ama balçık sağlammış yani, sağlam battık bu sefer. Otobüsün arkası öbür taraftaydı. Bu tarafa doğru döndü geldi.
Ben amcana girme dedim.